Ellerinize sağlık.
Oh, vallahi özlemişiz sahur sofrasını.
Özlenmez mi kızım? Çok şükür bu sene de gördük Ramazan'ı.
Çok şükür.
Ne kadar çok şey yapmışsınız. Kim yiyecek bunları?
Aa lütfen bakın ben sadece bu sofranın şenliği için yani Ramazan'ın gelmesini iple çekiyorum.
<laughs> Vallahi ben de öyle. Ya herkes Ramazan'da kilo verir, ben kilo alıyorum.
Melis'ciğim o yüzden biraz ölçülü gitmek lazım.
Aa, ama anne sen bilmezsin bizim Ramazan sofraları çok keyifli geçer. Ya öyle dikkat edelim falan diyoruz ama ben de yiyorum, iştahım açılıyor yani. Ben de kilo alıyorum. Herhalde ayın bereketinden, güzelliğinden.
Tabii canım. Zaten çok sağlıklı da bir olay. Yani bir nevi detoks.
Mesele insanın yiyip içip kendini alıkoyması değil Zerrin Hanım. Ramazan ruhumuzu, soframızı, dünyamızı zenginleştirir. Diğerkâmlığı arttırır. Fukaranın halinden anlamamızı sağlar.
Evet bak bir de pide kuyruklarını unutmamak lazım var ya ben direkt bugün hemen en ön sıradayım ya direkt yani böyle zaten hemen şu pidenin kokusu işimden burnuma gelmeye başladı bile benim.
Ya sen sahur sofrasında iftarı mı düşünüyorsun Arda?
Evet Arda direkt pideyi alır eve koşar.
Herkesin telaşı o sofraya, o berekete yetişmek. Sofra nerede olursa, kimin olursa önemi yok. Herkesin sofrası herkese açıktır.
İyi de her akşam biri gelecekmiş gibi sofrayı donatmak da olmaz tabii. Abartmamak lazım.
Bizim insanımız abartmaz zaten Zerrin Hanım. Allah ne verdiyse paylaşırız. Çoğu zaman o sofralara habersiz misafir olunur. Ev sahibine zahmet vermekten imtina edilir. Zengin sofrası da, fukara sofrası da olsa ortak niyet vardır. Ramazan herkese aynı eşitliği getirir, aynı duygularda birleştirir. Hadi bismillah.
Bak aynı duygular dedin de babaanne. Çocukluğum geldi aklıma. Hatırlıyor musunuz beni kaldırmazdınız siz sahurlarda. Sınavım var diye böyle orucu yasaklardınız. Ama ben hep duyardım biliyor musun? O pişi kokusunu da duyardım, çatal bıçak seslerini de duyardım. Hep imrenirdim size.
Ya abi seninki de fragmanı izletip filmi izletmemek gibi bir şeymiş şimdi.
Bir kere sulandırma, bir kere.
Ya beni de kaldırmıyorlardı. Ben ama babaannemle uyuyordum. O kalkınca hop ben de kalkıyordum.
Sen bir kere oruç tutmuyordun yalan atma ben seni hurma yerken yakalamıştım.
Arda saçmalama, ben onu yanlışlıkla yemiştim.
Ha tabii tabii yanlışlıkla olmuştu. Aynen.
Çocukların sonunu getiremese bile onların o çabaları, samimiyetleri kıymetli. Asıl önemli olan bu. Ya çocukların zaten böyle bir sorumluluğu yok ki.
O zaman ben de size bir şey itiraf ediyorum. Hani bu kompostonun taneleri vardı da suları yoktu ya.
Ha?
İşte o suyu ben içiyordum.
Sen.
Akıllım, biz sanki anlamıyorduk.
Ama ne yapayım ben şimdi o zaman çok küçüktüm böyle. Oruçta tutmak istiyordum ama benimki tekne orucu oluyordu. Yani ölene kadar tutuyordum değil mi babaanne? Sayılır o da.
Tabii ki sayılır oğlum.
Bak.
Hadi madem itiraftan gidiyoruz, itiraf da benden gelsin. Kısmet artık bu Ramazan'aymış.
Benim bayramda topladığım şekerleri sen yiyordun.
Aa, o da vardı da bu başka.
Ya bak ben şüphelerimde haksız değilmişim işte.
Of, Arda bir dur, bir dur, bir dur. Abim itirafta bulunacak, bir dinleyelim, buyurun.
Vallahi ben de çok merak ettim şimdi Cenk.
Ya bu bizim davulcu İrfan amca vardı ya.
Hı hı.
Onun bir davulu vardı bir yere patlamıştı hani. İşte o davulu ben patlattım. Ama işte şöyle çocukken hep davulcu olma hayalim vardı. İrfan amca da izin veriyordu sağ olsun, çalıyordum hep Ramazanlarda. Bir gün de elimin ayarı fazla kaçtı tabii. <laughs> Patladı. O günden sonra karar verdim artık benden davulcu olmaz dedim.
Peki sonra o davul senin kafanda patladı mı?
<laughs> Yok sağ olsun İrfan amca hiç kızmazdı bana.
O zaman anlıyoruz ki senin bu bateri sevdan o davuldan <laughs> geliyor.
Peki o zaman ben de bundan sonra mani söylüyorum. Yani belki ileride roman yazarım ama şimdi size burada birkaç saniyede bir tane mani yazayım. Ramazan gelmiş, bolluk bereket, davullar çalar, maniler okunur. Tek tek sahurda yemek yemezsen aç kalırsın, sersem sepelek. Nasıl? Ha? Gel. Vur vur. Tamam sen, hayır sen. Önce sen.